Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. E, bugünkü videomun açılışını videomu editlerken yapıyorum. Yani çekip bittikten sonra yapıyorum. Hatta paylaştığım günden yapıyorum. E, videoyu birazdan paylaşacağım ve açılış yapmadığımı fark ettim. Aslında yapmıştım ama beğenmemiştim ve silmiştim. E, umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Ablamın yazlığına gittik. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Şimdi videoyu bırakıyorum. Evet arkadaşlar, biz yazlığa geldik. Şu anda tabii hava karanlık. Ablam havuzun kenarındaki böyle ışıkları yaktı. Ablam, Kadir ve oğlum uyudu. Biz Esra ile oturduk. Böyle uyumayacağız sabaha kadar. Yani <laughs> yarın akşama kadar uyumayız herhalde. Birkaç saat sonra şuradan şöyle güneş doğar. Onu izleyeceğiz. Kahvemizi yapacağız. İnşallah yarın böyle güzel bir güneş olur da havuz da ısınırsa havuza da gireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, biz kahvemizi yaptık. Böyle Esra ile çıktık. Şöyle güzel havanın keyfini çıkarıyoruz. Evdekiler uyuyor. <laughs> Şimdi biz bir keyif kahvesi yapacağız. Esra, nasıl ablamın yazlığını beğendin mi?
Çok güzel, çok huzurlu.
Değil mi?
Şu manzarayı özellikle çekmeni istiyorum.
Değil mi?
Aşırı güzel yani.
Evet. <laughs> Gün doğumu çok güzel gözüküyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün e, bugünkü görevim daha doğrusu diyeyim. Rabia Hanım'ın fotoğraflarını çekmek. Kahvemi içirtmedi görüyorsunuz. Hem döktüm.
Arkadaşlar, Instagram'ı da boş bırakmamak lazım. Oralara da hikayeydi, videoydu, fotoğraftı atalım diye çekiyoruz.
Evet.
Sağ olsun Esra çekiyor bana.
Tabii ki her zaman çekerim. Şöyle manzaramızın güzelliğinde kahvelerimizi içiyoruz, sohbet ediyoruz. Ve Rabia Hanım'ı Instagram'dan takip etmeyi ihmal etmiyoruz arkadaşlar.
Neydi ismim?
<laughs>
Rabia ile.
Evet.
Sonu iki E ile lütfen.
Lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda saat sabah on bir ve havuz inanılmaz sıcak. E, sıcakken de hemen değerlendirelim dedik. Burada da yüzüm çok karanlık çıkıyor. Hemen böyle haşemamı giydim, geldim. Şimdi havuza gireceğiz. E, Esra da giyiniyor. Size Esra'yı çekemeyeceğim çünkü o yarım kapalı haşema giyecek. Burada hiç kimse yok, hiç kimse görmüyor. O yüzden çok rahat. Bu arada ben haşemamı geçen sene S iki'den almıştım. Böyle ikiliydi. Çok rahat gerçekten de. Biraz kilo aldım. Ee, üstü biraz dar oldu ama altı tam oluyor. Birkaç kilo vermem lazım yani. Haşemayı giyince daha iyi anladım. Haydi havuza.
<laughs> İyi çıkıyor muyuz?
Gel gel gel.
Saçlarım iyi mi benim?
Ha, gelin bu tarafa. Çok zıplama içi dışını. Gel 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 Ömer, gel gel gel.
Çilekler bitti mi oğlum?
Evet arkadaşlar, ablamın şöyle şu kısmı komple çilek. Daha kızarmamışlar. Şurada kızaranlar var. Kocaman. Çok güzel. Bunlar kızarmamışlar daha. Tabii kaç kere toplandı. Şu tarafta da var. Burada da soğan, her şey var. Şeftali ağacı hemen şurada. Kayısı var. Birçok meyve var. Üzüm, sebze var. Her şey var. Böyle bir bahçeleri de var. Çok güzel. Hemen şurada da havuz zaten mis gibi. Gel anneciğim, gel sana bunu koparayım.
Oo, çok güzel.
Evet, kocaman değil mi babası?
Evet, harika.
Bak baba da sana toplamıştı kaç tane. Ama yıkayalım bunları. Babası var mı başka böyle kızarmış tam? Hmm, daha kızarmış yok anneciğim. Bakalım şurada.
Kayısı da yer anne.
Ha?
Biraz da kayısı yer.
Evet, kayısı da var, evet. Bunu da koparalım oğluma.
Biz havuzdayken ablam bize sağ olsun güzel bir kahvaltı hazırlamış.
Korkuyor musun havuzdan? Korkma anneciğim, kollukların var. Çilekler güzel mi? Teyzesinin bahçesinden çilekler taze taze. Soğuk mu su? Tamam, afiyet olsun oğlum. Çileğini beğendin mi?
Çok soğuk.
Çok soğuk, tamam. <laughs> Beyefendinin keyfi yerinde.
O benim vücut yanmaya başladı.
Evet, Kadir Bey'den yüzme şov. Su iyi mi, gireyim mi?
Arkadaşlar şöyle bir şehriye salatası şimdi hazırladım. Bunu akşama yaptım. Ben gelirken kurabiye falan da yapmıştım. Şimdi böyle kahve hazırlayacağız. Yiyeceğiz. Ablam da burada çorba yapıyor. Köfte falan yapıp getirmiş. Börek. Şöyle poğaça falan da getirmiştim ben. Buzluktan getirmiştim. Şimdi bu akşama kadar dinlenecek. Akşam annemle babam da gelecek. Arkadaşlar şöyle ara öğün kendimize hazırladık. Şimdi oturacağız. Burada Esra ile beraber. Kadir uyudu. Ablam da o tarafta uzanıyor. Biz de şöyle oturacağız. <laughs> Arkadaşlar keyif de Ömer Alparslan'a vallahi. Teyzesi masaj yapıyor. Görüyor musunuz tipini? <laughs> Ömer Alparslan güzel mi? İyi mi? Mayışmış. Evet arkadaşlar şöyle elime sepeti aldım ve gidiyoruz. Çok fazla güneş olduğu için gözümü çok açamıyorum. Esra da burada. Minik Ömer'im de burada. Annemle babam geldi. Onlar dut ağacının orada bizi bekliyorlar. Dut toplayacağız. Haydi gidelim beraber toplayalım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi burada toplayacağız. İnanılmaz lezzetliler bu arada. Arkadaşlar kocam bey şöyle çıktı. Görüyorsunuz. Şimdi dut ağacını sirkeliyor. Evet. Bir göster performansını. Kadir, Kadir, Ka oh! Biraz daha buraya anne. Oo, Allah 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 Allah. <laughs> Helal be. Ömer güzel değil mi? Hayatım dikkat et. Ay bana mı verdin oğlum? Teşekkür ederim. Ay çok güzel. Öpebilir miyim? Ay teşekkür ederim. Sen de öp. Sen de öp anneyi bir tane. Hmm, kameraya yapalım. Ben de koklayayım. Çok güzel kokuyormuş. Teşekkürler. Tamam oraya koyalım. Arkadaşlar ablamın bahçesinden annem ve ablam böyle üzüm yaprakları topladılar. Çok güzeller değil mi anne? böyle Nazikler böyle.
Evet, çok güzeller. Yumuşacık.
Aynen. Şimdi annem böyle diziyor. Ben de yardımcı olacağım. Dizeceğiz. Çok
Bayramda sorayım Yusuf'la Elyas'a yesinler.
Evet. Ablamın çocukları, yeğenlerim çok seviyorlar. Annem onlara bayramda yapacak yerler inşallah. Nasip olsun inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, sizi flash ışığında kapanış yapıyorum. Umarım videomu izlerken keyif alarak izlemişsinizdir. Keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bu videomun kapanışını artık burada yapıyorum. Biz eve dönüyoruz. Şöyle arkada Esra ve ablam. Ee, onları da eve bırakacağız. Herkes artık evine. Bugünlük bu kadar. Ablacığım sana da teşekkür ederiz. Bize evini açtın.
Kesenize bereket.
Keyifli geçti.
Allah razı olsun.
Hepimizin eline koluna sağlık. Güzel bir gün oldu arkadaşlar.
Kalan arkadaşlara başarılar diliyorum.
Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin, değil mi Esra?
Kesinlikle. Instagram'dan takip edin lütfen Rabia'yı.
<laughs> Aynen. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.